Vazgeçmek delikanlıyı bozar benim güzel abim. Masaldı, masal olarak kaldı. Dinledik, iyi oldu. Zaten umut gerçeğin cenazesini kaldırmaz. Bilirsin, bilirsin ayrılık için her şey az, aşk için her şey fazlaydı. Geçti. Bir tren, bir vapur, bir şehir, bir masaldı. Üstümüzden geçmesi gereken ne varsa geçti. Önce sarsıldı her şey, sonra yıkıldı. Ömür bu ya, zaman kırılması gereken yerden kırıldı. Yanması gereken yerden alev aldı ayrılık. Kime sarılır insan son nefesinde? Ya Allah deyip doğrul. Çoktur zaten yenilen, yenildikçe kanayan, kanadıkça yenilen. Yenildikçe bir kez daha hiç yenilmeyecekmiş gibi yenilen çoktur. Her başlangıç aslında bir sondur. Yıldız kayar, güneş doğar. Vazgeçmek delikanlıyı bozar benim güzel abim. Dibine kadar inilir mi yokluğun? İnilir. Delikanlı adam yenilir mi? Yenilir. Aşk bu. Zeytin peynir değil ki yar bir ekmeğin bağrını koy içine de ye. Bazen, bazen kan doğranır delikanlının ekmeğine. Kadın bu. Vurdu mu en savunmasız yerinden vurur adamı. Kalp bile kaçacak yer arar kendine. Kadın bu. Vurdu mu harbiden vurur benim güzel abim. Delikanlının en hası bir kaşık suda boğulur. 1000 dönüm toprakta can kökü kurur. Başıboş ve hoyrat çıkar gidersin en fazla. Her şeyi bıraktığını zannedersin aslında. Her şey seni bırakmaz. Her şey seni bırakmaz. En çok da ağlamak. Ağlamak benim güzel abim sünepe bir alacaklı gibi yapışır yakana. Delikanlıyız dedik ya, borcumuz borç. Dökeriz gözlerimizi biz de dilsiz bir köşeye bir gün. Bir gün biz de soğuk bir mevsimde, mesela bir ocakta yeneriz yenemediklerimizi. Ya da yenilip yine çeker gideriz başı dik, yeni kendimizden eski kendimize. Belki de masalımızın elmaları çalınan gökyüzüne. Öyle değil mi benim güzel abim? Öyle değil mi söyle. Aşk. Aşk ne kadar yakışırsa adam olana, ayrılık da o kadar yakışır delikanlıya.